To me, yeah, yeah.
When the fuck is it gonna end? All this shit, every single fucking fake friend.
Hepinize selam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu Survival Games oyunu inşallah hadi bakalım arkadaşlar. İnşallah kazanabiliriz dediğim gibi. Ee, bu arada şöyle mikrofonu ayarlayıp tamam arkadaşlar. İnşallah kazanabiliriz dediğim gibi. Şu arkadaş bir tane vuracağım. Bir tane daha vuracağım. Bir tane. <laughs> Tamam tamam, şaka yapıyorum, vurmayacağım. Ee, çok çok fazla gerçekten çok target atıyorlar yani arkadaşlar. Helal ki beni bu sadın için kankacığım sağ ol diyorum sana da. Hop şöyle ee, güzel şeyler buldum. Gel kankacığım buraya. Eee Bunlar bu arada e, takım herhalde. Seni elle target atıyorum kanka. Şu an tek şeyim bu adam. Gel kankacığım buraya. Seni tavukla öldüreceğim diyecektim ki. E, şunu alacağım arkadaşlar. Tamam, şunu atabilir miyim? Abi şu. Bak. <laughs> Sıkıştın ki oğlum sen, kaçamazsın. Tamam, koşuyorum koşuyorum. İlla ki bir yerde e, sıkışacak çünkü arkadaşlar abi çok sıkışıyor yani. Tamam, kestim seni de. Görüşürüz kanka. Atla suya bakayım. Hop şöyle öl kanka. Abi nasıl ya? Abi nasıl ya? Abi. Tamam, güzel. Arkadaşlar bu arada e, video beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar neden makro açarlar? Çünkü gerçekten çok fazla bir şekilde arkadaşlar e, çok fazla makro var yani arkadaşlar SonOyuncu. Tabii ki ben niye açmıyorum? Çünkü arkadaşlar ben asla ve asla onlar gibi değilim yani arkadaşlar. Hiçbir zaman da olmayacağım. E, şimdi derler ki sen de illa makro açmışsın. Evet, ben açtım arkadaşlar. Küçükken açtım. Bayağı bir küçüktüm o zamanlar. <sighs> Neyse. Bazıları diyor ki ben makro açmasam oynayamam. Şu, şuna bak ya. Diyene bak. Yani bunu diyene var ya, şu an öldüresim geliyor ama yapmıyorum. E, harbi şu an söylesim geliyor ama yapmıyorum arkadaşlar. Çünkü makrosuz oynayamam. Ha ha, adamı kesemem. Yani normal bir bile tıklasan adamı kesersin yani. Kusura bakma da kesersin sen. E, en azından bir arkadaşı bile kesersin. Ben bu arada arkadaşlar bir yedi animasyonları kullanmıyorum gerçekten çünkü e, F P S falan sıkıntısı oluyor gerçek. Ama hem zaten ben bir sekizi daha çok seviyorum ben arkadaşlar. Güzel bir şekilde sonunda bir pantolon bulduk. Şunu ben bir giyeyim. Bu arada olta hayvan gibi bir şekilde lazım arkadaşlar şu anda bana. Bir çubuk, bir çubuk yok mu? Yokmuş. Ok var üç tane. Aynen aynen, yayım da varmış. Yayla da ok yerine kullanabiliriz. Aa güzel güzel tişörtü. Almamışlardır. Bence almamışlardır. Ve almamışlar be. Abi tahta kılıçla <laughs> taş kılıcı birleştirmeye çalışıyorum. İyi ki ee, onu aldım. Bu arada arkadaşlar güzel bir texture pack'te oynuyorum yani, verebilirim arkadaşlar ama gerçekten bayağı güzel bir texture pack. Hayranınım yani arkadaşlar. Bugün bu texture pack'i buldum yani gerçekten de bayağı bir şekilde.
Sevdim arkadaşlar. Diyeceğim de orada ne oldu ya? Tamam, ben buradan bir uzayayım uzayayım abi. Bu arada orada niye tıklayamadım? Açmadı bu arada. Ee, şuraları da söndürelim bu arada. Abi bir şey diyeceğim de. Evet. Arkadaşlar bu arada video beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım ben arkadaşlar. <clears throat> Evet. Videolarda düşük F P S alabilirim. Sıkıntı yok. Abi ya. Arkalandım arkadaşlar. Olsun olsun. Onlar kapışır. Ben kaçıyorum abi. Abi takımlar ya. Abi bir şey diyeceğim de şimdi. Böyle bir yiyebilir miyim abicim şunu? Abi ne oluyor lan? Bak bu da makro arkadaşlar mesela. Ha değilmiş pardon. Orada bana hayvan gibi bir şekilde lag girdi yani arkadaşlar. Abi şunu ben bir blokta kesebilir miyim? Çektim ki. Abi bu arkadaşın demir baltası var bu arada. Tamam, ben bunları hayvan gibi bir şekilde takım zannettim. Hayvan gibi korktum ya. Üf, ödümü kopartıyorlar ikili takımlar. <laughs> Şunu atacağım. Bu arada abi, ses kastım da. Sesler var ya. Ah. Bunu kullanmak zorundayım. Ortaya gidemem. Kusura da bakmayın ha. Tamam, bunu aldım ve daha başka bir şey yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum. Güzel. Tüy var mı tüy? Tüy tüy tüy. Abi. Heh. Tamam güzel. <clears throat> O kadar şeyim vardı. Tüyüm olmasa birazcık gülerdim yani. Şunları ben birleştireyim. Daha da fazla birleştirmeyeceğim. Direkt atacağım yani. Taş kılıç. E, bunlar hiç gerek yok. Bir tane taş kılıç kalsın. Çünkü gerçekten yanlışlıkla atabilirim yani arkadaşlar kılıcımı. <sighs> Direkt şunu at abi. Şunu da ee, yemeğimiz az bayağı. E, şunları at. E, şunu al. E, şunu da at abi. Şunu da al. E, güzel. <clears throat> Çalışma masası varmış şurada da abi. Neyse şunu alacağım. E, güzel arkadaşlar bu arada. Şu an gereken tek şey e, şu tekneleri daha iş-, işime yaramayacak. Örümcek ağı kalsın. E, bu arada yemeğim azmış bayağı ya. Keşke şuradan bir şey alabilsem. Şu tavuk tavukları alabilir miyim? Alabilir miyim? Aldım. Ee, gene atalım arkadaşlar şunları. Şu tavukları alacağım. Tamam güzel. Şöyle tamam güzel. Ee, gidiyorum arkadaşlar ben. Ve takım var. Ee, YouTube kafa e, kimle takılmış abi? Bilmiyorum. Şöyle bir sallayayım arkadaşlar ben de. dokuz yüz e, Team var. Team. Abi adam mı var? Abi ses kal tamam. Yunup abi. Team var. Team. Abi hadi hızlı.
Olak. Tamam. Ee, pek de bir şey yapamam açıkçası. Onun için sıkıntı yok. Ortaya bakacağım abi. Sen de yürek mi yedin ya? Tamam, kestim bunu da. Ee, durumunu anlıyorum bu arada arkadaşlar bu arkadaşın. Ee, abi niye makro açıyorlar biliyor musunuz? Çünkü gerçekten SonOyuncuda hayvan gibi bir şekilde makro var. Arkadaşlar bir şey diyeceğim de harbi yani. Ya çok sıkıntı var ya. Çok fazla şey oluyorlar. Bu da beni bayağı bir sinirlendiriyor. Evet, team var arkadaşlar. Tamam, bu kalsın. Kılıcımı diyelim ki yanlışlıkla şöyle atarım. Kafayı yerim yani. Tamam. Direkt şunlara bakacağım. Belki güzel bir şey çıkar aralarından. Abi. Tamam. Bunu da bakacağım. Tamam, hiçbir şey yok. Ee, çubuk çıktı mı abi bu arkadaştan bu arada? Yokmuş herhalde. Ve bu arkadaşın da sesini duydum, şerefsiz. Yani bayağı bir şerefsizmiş. Abi gelin lan buraya. Abi. Yaktım yaktım güzel. Siz kimsiniz lan? <clears throat> Sizden mi korkacağım ben ya? Ee, makro açıyorlar arkadaşlar. Ee, çünkü harbiden <sighs> sinir oluyorum ya. Ne açıyorsunuz arkadaşlar? Sebebini bilelim. Diyeceğim çubuk yok ya. Çubuk harbi yok. Bu arada ikili takım bayağı bir kolay oldu. F N S'im var çünkü. Ee, çubuk yok abi ya. Olsa bayağı sevineceğim de yok işte. Olsun. <laughs> Hiçbir şey, hiç sıkıntı yok yani. Aslında iki takım kestim diye şu an çıldırmam lazımdı. <laughs> Sakin oluyorum. Ee, abi şu an gerçekten çubuğa çok ihtiyacım var arkadaşlar bu arada. Oh, olsun, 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 olsun. Ee, chestler mi yenilendi? Vallahi de yenilenmiş. Abi şurada şunu kaçırmayalım abicim ya. Bu arada şunu bir alabilir miyim ben? Çubuk var mı çubuk? Abi şunu da alacağım. Şunu da alacağım. Abi ne oldu? Klavye takıldı. Öf, neyse arkadaşlar. Ee, çubuğa gerçekten çok fazla bir şekilde ihtiyacım var. Ee, ve görmüş olduğunuz gibi bunlar da team. Team versus Ahmet King. Hepinizi kesmezsem ne olayım lan. Arkadaşlar gerçekten fazla bir şekilde makro açıyorlar. Bu da beni bayağı bir açıkçası sinirlendiriyor yani. <clears throat> Ee, sinir oluyorum yani. Ee, şöyle bir elmas kılıç yapabilir miyim? Yapabilirim.
Bir tane de şey yapacağım. Tüy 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 tüy. Tamam. Şunu da alacağım. Tamam. E, bunlar saldırıya geçmez yani. Ben direkt şunu saldıracağım. Kusura bakma kardeşim, saldırmak zorundayım sana da. E, bunlar team çünkü. <clears throat> Az önce birbirlerinden bir şey istiyorlardı. E, e. Lan orada nasıl bırakıyor lan tuş? Ulan. Al kanka gel. <clears throat> Evet abi. Abi hayvan gibi bir şekilde demir pantolon gerekiyor bana. Gel kankacığım. Gel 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 gel. Gel gidi gel. Gel gel. Ne oluyor lan? Geber kankam. Sen de gel. Ee, uğraşamayacağım. Gel kankam. Ee, ya dedi ya. Oradan ok atılmaz kankam. Söyleyeyim sana bunu da. Bam, seni de şöyle keselim arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bu videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay diyeceğim de bu arada spam yapma, küfür edeceğim. Küfür edeceğim. Küfür edeceğim. <laughs> Neyse arkadaşlar o zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Gerçekten çok fazla bir şekilde e, insanlar makro açıyor. Ben buna harbiden sinirleniyorum. Açmayın ya. otuz F P S alıyorum ama şu an gerçekten güzel bir F P S'im var. Tabi siz biliyor musunuz bilmiyorum ama neyse arkadaşlar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Oğlum şimşek çarpıyor, çarpıyor lan. Ya kapanmıyor.